Kuzey Kıbrıs'ta kullanılan para birimi Kuzey Kıbrıs Türk lirası olmakla birlikte Güney Kıbrıs'ta Euro kullanılmaktadır. Ve ben Kuzey Kıbrıs'a gideceğim. Sikeyim Güney'i. Ne yaşayayım amına kodumun düşmanlarının yanında. Kalırım Kuzey Kıbrıs'ta. Kıbrıs sterlini. <laughs> Lira da değil amına koyayım.
Bugün günlerden
Ha bu Güney Kıbrıs içinmiş ya, pardon.
dünkü sessizlik
Tamam işte canım benim. Ben şunu soruyorum sana. Kuzey Kıbrıs'ta amına koyayım çok net bir şey soruyorum ya. Kuzey Kıbrıs'ta bir artı bir bir kiralık ev tutsam kaç lira? Euro diye cevap veriyorsunuz.
hikayesi.
Ya sikeyim onların ülkesini, ne gideyim oraya zaten de.
Yoksa sevinme
iki bin lira. Tamam.
ne kadar
Eşyalı değil mi bir de bu, bu arada? Ya yok mudur amına koyayım hiç Kıbrıs'ta olan? Harbiden ya, sahibinden bakalım ya.
özenle seçilmiş yalın cümleler vedalaştık dışarıda fırtına dinmişti.
Kuzey Kıbrıs ev kiraları.
Şimdi o sevdiğim ışıklı yolu yalnız
Oha, kiralık dubleks üç artı bir dört bin beş yüz lira. üç artı bir Girne merkezi bölgede iki bin beş yüz.
seçtiğimiz filmleri birer birer yalnız mı izleyeceğim? Şimdi o sevdiğim ışıklı
üç artı birler iki bin beş yüz. iki artı bir full eşyalı kiralık daire iki bin beş yüz. Aynen. Bak mis gibi ev.
yürüyeceğim. Seçtiğimiz filmleri birer birer yalnız mı izleyeceğim?
Olur. Aidat yirmi lira diyor lan.
Yalnız mı izleyeceğim?
bin yedi yüze buldum.
La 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 la
Eşyalı lazım bana.
la la la
Bakayım.
la
Oo. Bakalım hemen. Vallahi mis gibi ev.
Bugün günlerden
Yatağı nerede bunun amına koyayım? Ha. Oh.
Habercisi önce hafif bir rüzgar, ardından fırtına.
Ben burada yaşarım ya.
Böyle başladı ayrılık hikayesi.
Banyosu da güzel.
Sevmemiş miydim?
seksen metrekare. Olsun oğlum, yaşanmaz mı burada? Daha ne isteyeyim ben Allah'tan? Aa, şu masanın oraya koyarım bilgisayarı. Yayını oradan açarım. Şurada domaltabilirim birini. Şu bölgede.
Yalın cümleler kurdum, vedalaştık dışarıda.
on numara ev.
Fırtına dinmişti. Şimdi o
Peki Kuzey Kıbrıs kızları nasıl? Kıbrıs'ta yaşayanlar.
yolu yalnız mı
Tabii lan, bira da ucuz, alkol de ucuz. Mis cennet vatanlar orası. Yavru vatan değil, cennet vatan orası.
filmleri birer birer
Dehşet. Analcı hepsi. Allah Allah. Dur bakayım ya.
Şimdi
<laughs> Sevindim şu an ha. Bir dakika dur.
sevdim ışıklı yolu yalnız mı
YouTube'da vardır belki ya.
Seçtiğimiz filmleri birer birer yalnız mı izleyeceğim? Yalnız
Dur canım dur. Şurada bir iki karı gördüm.
Yaz mı kış mı?
Yaz.
Ne için yaz?
E, sıcaktır, turistler var, kıçaçıklar. Oh.
Yaz mı kış mı?
Yaz.
Niçin yaz?
Niçin yaz? Deniz, kum, güneş, yani çok klasik olacak ama hani kışta doğan bir insan olarak yaz benim için vazgeçilmezdir.
Ne kadar da tatlı konuşuyorlar ya.
Kışta benim sevdiğim daha fazla böyle evcil bir ortam olur. E işte odun sobamı yakarım. Evimde
Summer.
Why summer?
Well, bikini, sun's out, <laughs> you know.
Of.
<laughs> You know, and it's beautiful weather. So, beautiful weather, beautiful people, cocktails, clubbing. <laughs>
Tayf alma diye o zaman biz de sana bir kahve ısmarlayalım.
Ya teyzeye bile biliyor musun hani? <laughs> Oh götür teyzem.
İkisi de.
Bir tane seç.
Yaz.
Ha, on,
Niçin yaz?
Bronzlaşın, yanan, ne bileyim kışta soğuktur ya.
bundan olmaz.
Soğuğu sevmem, ıslanmak kötü.
Neden ilkbahar?
Ne sıcak ne de soğuk. Yani daha rahat bence.
Sence yaz mı kış mı?
Kesinlikle kış.
Kış. Ne için kış?
Artı on sekiz mesela şömine yaptım. Sevgili nasıl iş?
<laughs> Sikmek diyecek. Şuna bakalım.
Evet arkadaşlar selamlar. Ee, bugün gene Glapsides plajındayız.
Aa, kim kiminle öpüşürken?
Yani öpüştüğün zaman öpüşme eylemi iki tarafta yani bir eş şey Değil mi?
İki öpüş. İki.
Evet.
Öyle. Eye contact and uh, when you look through the eyes of a person you love,
Yalnız bende İngilizce yoktur, anladın anlamam ama.
It just... Tamam yani.
Tamam. Do you know?
O kadar.
Sende efsane bir hava var ama.
Amına koyayım, bir tane karı koymuş, hepsi erkek ha.
Yönü benim için hayat, spor, güneş ve deniz.
Adama bak, yürüyen sik gibi.
İlk öpüştüğünüz yer neresiydi?
Yanlış anlaşılmasın.
Yok ya.
Lisede okurken ilkokulun bahçesi.
Ee, kaç lisede okurken dediniz?
Ha? on yedi.
Yani yeni daha.
Ha, Yeni de?
yeni. Yeni.
Süpersin.
Yani öpüştüğünüz yer neresiydi?
Üf.
Çok uzun zaman oldu, hatırlamıyorum. <laughs> Ne diyeyim, çok uzun zaman oldu.
Ne diyeyim diyor ya.
Hiç aklına gelmez yani.
Yok, hiç gelmez.
Tamam, teşekkür ederim. Sahip, e, bizi takip et.
Gençliğin, ergenliğin.
Oğlum ben Kıbrıs'a gideceğim ya.
Orta, arka taraflar, ağaçların altı falan. Ne olur yani var. Bu şekilde.
Kıbrıs sahilleri.
Lifetime haberler denizi, güneşi ve tabii ki dolup taşan plajlarıyla Kıbrıs sahillerinde tura çıkıyor.
Evet, Lifetime olarak bu kez bayramda Kıbrıs'tayız. Gördüğünüz gibi her yer cıvıl cıvıl. Herkes denize giriyor, eğleniyor. Herkese mutlu bayramlar diliyoruz.
Ben taşınayım en güzeli birader. Harbiden ben gidiyorum Kıbrıs'a. Bu nedir ya? Sahiller kötü müymüş? Ay götüm. Hatırladım.
Kıbrıs'ta bir çifte mikrofon uzatıyoruz. Sürekli tatilde olduklarını espriler eşliğinde anlatıyorlar.
Kıbrıs'tayız. Nasıl geçiyor tatil?
Vallahi çok güzel.
Ha, kadınlar böyle erkekleri mi tercih ediyor? Çok iyi.
Bana göre dünyanın en güzel ada.
Yani her zamanki gibi çok güzel geçiyor.
Ve tatili istiyor.
Evet.
Efendi çaldığı müzikler ve dansıyla sahili şenlendiriyor. Kameralarımızı Kıbrıs'a tatile gelen genç hanımlara çeviriyoruz.
Alo, merhaba.
Merhaba.
İyi tatiller.
Teşekkürler.
Nasılsınız, iyi misiniz? Öyle soralım.
Çok iyiyiz, teşekkür ederiz.
Nasıl geçiyor bayram tatili?
Efendim?
Bayram tatili nasıl geçiyor?
Bayram tatili inanılmaz sıcak ama çok eğlenceli geçiyor. Gayet güzel.
Kıbrıs, Kıbrıs'tasınız. Nasıl biliyorsunuz Kıbrıs'ı?
Kıbrıs'ta ailem yaşıyor zaten, biz yıllardır buraya geliyoruz. Ve her zaman da Devam ediyoruz. Tatil muhteşem geçiyor.
Bunlar turist bunlar.
Kıbrıs nasıl Kıbrıs?
Şu çift.
İran'dan tatil için Kıbrıs'a gelen iki hanım meyve kokteyliyle serinliyor deniz kenarında.
Ha. Üf, o nasıl İran?
Böyle meyve kokteyli ama karpuz içinde meyve kokteyli.
Soldakine gel.
Alkolsüz. Yanlış anlamayın. Alkol yok. Serinlemek amaçlı. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyiyiz efendim. Ee, çok güzel bir kokteyl hazırlamışlar size.
Evet, sadece meyve.
Kıbrıs'a özel, size özel.
Çok güzel.
Kameraman çok piç ama ya.
Nereden geliyorsunuz?
İran.
İran'dan geliyorsunuz. İran'dan geliyorsunuz. Böyle güzel deniz, Kıbrıs var. Nasıl buluyorsunuz buraları?
Burası gerçekten çok güzel, harika.
Sen konuşma sarsık.
Biz bu kokteyli özel olarak hazırlıyoruz. Kokteyli karpuz alıyoruz. Önce içerisinde oyuyoruz. Gördüğünüz gibi buraları bıçakla bir dekorasyon işlemi geçirdikten sonra içerisine meyve sularından taze ananas suyu, portakal suyu, mango suyunu yapıyoruz. Kesinlikle içerisinde şurup bulundurmuyoruz. Üzerine gördüğünüz gibi şu şekilde kapak yapıyoruz. Üzerine de misafirlerimizin yiyebileceği şekilde çilek, böğürtlen, üzüm, muz, mango, kavun şekillerinden yapıyoruz.
Anlat dayı anlat.
Çok güzel gözüküyor. Çok teşekkür ediyoruz. İyi tatiller diliyoruz.
Kıbrıs sahilleri işte böyle renkli görüntülere sahne oldu.
Ne oldu pek bir keyfin yok, düşlediğin gibi olmadı be.
Bir saniye.
Ne oldu pek bir keyfin yok,
Soldaki neymiş öyle ya?
düşlediğin gibi olmadı be. Yakıştı ama sana mor renk çok, gelen yerimi doldurmadı be. Ne oldu pek bir keyfin yok, düşlediğin gibi olmadı be. Yakıştı ama sana mor renk çok, gelen yerimi doldurmadı be.
Evet. Ben bunu bir düşüneyim ya. Belki bir bakarsın bir yaz günü bir anda Kıbrıs'tayım. Ne güzel lan, bin yedi yüz lira kira. Eşyalı ev. Para biriktirip kaçacağım amına koyayım.